ARAKLI'DA hizmetin görünmeyen kahramanı, Mahmut Danışmaz. ARAKLI'DA hizmet artık sadece belediye binasıyla sınırlı değil, ilçenin elli mahallesinde, merkezinden en uzak köyüne kadar yapılan her çalışmanın ardında büyük bir emek ve gayret var. Bu emeğin görünmeyen kahramanlarından biri ise Araklı Belediye Başkan Yardımcısı Mahmut Danışmaz. Gösterişten uzak, sade ama kararlı bir şekilde çalışan Danışmaz, Belediye Başkanı Hüseyin Avni Coşkun Çebi ile birlikte gece gündüz demeden Araklı için hizmet üretmeye devam ediyor. Vatandaşların sorunlarını yerinde dinleyen, muhtarlarla sürekli iletişimde olan ve sahada bizzat görev alan Danışmaz, ilçenin gelişiminde sessiz ama etkili bir rol üstleniyor. Yol, altyapı, çevre düzenlemesi ve sosyal projeler başta olmak üzere birçok alanda Mahmut Danışmaz'ın emeği ve takibi hissediliyor. Araklı Belediyesi'nin hizmet belediyeciliği anlayışı, onun sahadaki gayretiyle daha da güç kazanıyor. Belediye Başkanı Hüseyin Avni Coşkun Çebi ile uyum içinde çalışan Mahmut Danışmaz, hizmetin görünmeyen ama tamamlayıcı yüzü olarak Araklı halkının gönlünde yer edinmeye devam ediyor. Araklı Gündem.